Herkese merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlerle beraber yatay menü nasıl yapılır bunu görmeye çalışacağız. Aslında ben kodlarını tekrardan yazmayı düşünüyordum ama hiç yazmaya gerek yokmuş arkadaşlar. Çünkü aklıma bir fikir geldi. Bu fikirle yatay menü yapabiliriz çok rahat bir şekilde. Dikey menü yaptıysak yatay menü yapımı çok basit oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın, hiç sıfırdan kodlamaya bile gerek yok. Nasıl yapabiliriz? Şimdi bizim elimizde böyle bir menümüz var. Bu dikey bir menü, bunu anladık. Böyle bir menü yaptık. Şimdi İncele kısmına geldiğimde bakın üzerine geliyorum. Bakın bu bir li etiketiydi. Li etiketi şunlar gördüğünüz gibi şu kadarlık yer kaplamakta. Yani aslında bunlar inline etiket. Nereden biliyorum? Çünkü dışarıda UL'lerim var. Ve dışarıda UL'm var. Şu benim UL'm. Ve benim buradaki tanımlamış olduğum li etiketi bulunmuş olduğu tamamen satırı kaplıyor şu şekilde. Şimdi bu bir blok etiketse o yüzden bunlar blok etiket oldukları için home'la news yan yana gelemiyor. Çünkü blok etiketler. Demek ki ben şurada şöyle yapabilirim. Bakın çok basit bir hareketle direkt bunu yataya çevirebiliriz. Ya bunlar bloksa bunlar yan yana gelmez. O zaman ben ne yaparım bunları? Inline yapabilirim. Bakın display inline yapabilirim. Inline yaparsam ne olur? Bu home'la news falan bunların hepsi yan yana gelir. Bakın yapalım hatta. Geliyorum diyorum ki UL'min içindeki li'lerimin siz normalde bloktunuz. Bakın blok yapıyorum. Zaten default'u blok. Hiçbir şey değişmedi. Şunu da şöyle alayım. Biraz daha açalım. Bunu zaten default'u blok. Ama ben bunu diyorum ki geliyorum inline yaptım. Inline yaptığımda zaten yana yattı. Ama çok çirkin göründü. Şimdi bu UL'min genişliği az gelmiş olabilir diye düşünüyorum. Bunu %100 yaptım. Bakın genişliğini %100 yaptım. Şunu da büyüttüğümde şöyle %100'lük bir genişliği var UL'nin. Şöyle üzerine geldiğimde de UL etiketimi şurada göremedim. Bakın tamamen bütün satırı kaplıyor. Ama şimdi şurada şöyle bir şey var. Siz burada display'ini inline yaptığınız için bu li'lerin genişliklerini veremeyeceksiniz. Bakın geldim buraya. Width diyorum, 100 piksel yap diyorum. Hiçbir şekilde genişlikleri artmıyor. Ne demiştim ben? Eğer ki bir etiketin display inline ise bu etiket genişlik ve yükseklik veremezsiniz arkadaşlar. Şuradaki P'yi de ekliyorum hatta, bakın hiçbir değişiklik olmadı. Biz bunu ne yaparız? Blok olmasını istemiyorum. Yan yana gelmez yoksa. Inline olmasını istemiyorum. Genişlik veremiyorum. Ne yapacağız abi? Burada en güzeli inline block. Hem yan yana gelebilecek hem de blok gibi davranacak. Blok gibi yan yana gelebildiği için işim görülecek. Blok gibi davranıldığı için de genişlik ve yükseklik verebileceğim aslında. Buna bastım. Bakın kaydettim. Pırıl pırıl yatay bir menüm olmuş oldu aslında. Gördüğünüz gibi şöyle menümüz olmuş oldu arkadaşlar.
Şimdi aklıma benim şey takıldı. Şu UL etiketimiz bütün satırın niye şey olmadı? Çünkü benim buradaki UL etiketimin arka plan rengi vermedim arkadaşlar. Hani ben şöyle bir şey hayal etmiştim. Arka plan böyle full siyah. Sadece menüler olsun demiştim. Bakın şuradan geldim body'ye. UL'nin üzerine geldim. UL şu anda bütün satırı kaplıyorum diyor ben. Ha, demek ki ben UL'ye bir arka plan rengi verebilirim aslında. Burayı umarım anladık. Şuraya bir daha geldim. Burada genişliğini %100 yaptım. Daha sonra dedim ki li'lerim sen inline block ol. Yani yana yat dedim. Genişlik verebilmem için de 100 piksel verdim. Bakın 100 piksel verdim. Çünkü blok olduğu için. Hem yan yana getirebildim. Hem de blok gibi davrandığı için genişlik de verebildim. Bu hale geldi. Şimdi ben biraz daha göze güzel hitap etmesini istiyorum. Bu hoş oldu gene. Ama farklı bir şekilde daha kullanalım. Şimdi buradaki UL'nin arka plan rengini li'den kestim. Bakın şuradan kestim. Li'de arka plan olmasın. UL'ye koydum. UL'ye koyduğum için ve UL de bütün satırı kapladığı için bakın gördüğünüz gibi arka plan tamamen satır boyunca siyah oldu. Bakın daha güzel oldu. Bu şekilde üzerine geldiğimde daha hoş görünmüş oldu. Şimdi mesela burada li etiketim bakın diğer li etiketinin üzerine geliyor. Bunların ikisinin arasındaki mesafeyi açmak için şöyle yapabilir miyim diye düşünüyorum. Li'me geldim. Margin right'ına 10 piksel diyorum. Bakayım bir genişlik fark olacak mı? Bakın biraz daha aralar açıldı. Biraz daha düzeldi. İşte buna 15 piksel diyorum. Biraz daha açıldı. Artık bu bunun üzerine gelmiyor. Bu bunun üzerine gelmiyor. Bakın böyle de yapabilirsiniz. Başka ne yapabiliriz? Bu sefer üzerine geldiğimde arka plan rengi değişmesin. İşte yazının rengi kırmızı olsun. İkonla beraber. Buradan üzerine geldiğimde bu sefer UL'nin içindeki li'lerin üzerine geldiğimde şu olsun demeyeceğim. Bu sefer UL'nin içindeki li'lerin içindeki A'ların üzerine geldim diyeceğim. Bakın UL'nin içindeki li'lerin içindeki A'ların hepsinin üzerine gelindiğinde yazının rengi kırmızı olsun. Ve bu geçişin de yumuşak bir şekilde olsun diyorum arkadaşlar. Şunu da artık buradan kaldırabiliriz. Kaydettim. Şöyle de bir bakış açısı. Bakın böyle üzerine geldiğinde bu da olabilir. İşte buradan kontağa tıkladığınızda bir iletişim sayfasına gönderebilirsiniz. Örneğin şuradan kendi sitemde iletişim sayfasına gitmek istiyorum şurayı. Şu adresi buradan kopyalarım arkadaşlar. Buradan İletişimimiz nerede bizim? Buradaki contact'taki A etiketinin href bölümüne şu adresi yapıştırırım. Daha sonra bunu kapatalım. Geldiğimde üzerine geliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Buradaki About'un üzerine tıkladığımda bakın beni şu an gidemedik. Problem var herhalde. Problem oluştu sanırım. Burayı bir sileyim. Bir daha bastım, gitmiyor. Buraya bastım. Problem ne olabilir? Düşünüyorum hızlı bir şekilde. Videoda kesmek istemiyorum arkadaşlar. Özür dilerim ya. About'un üzerine tıklıyorum ben. Ben nereye koydum bunu? Contact'a koydum. Contact'a bastınız arkadaşlar. Benim buradaki siteme gitmiş oldu. Bunu direkt şöyle nokta atışı gitmesi için yeniledim. Contact'a gene tıkladım. Bakın gene gelmiş oldu. Bunun harici bir sayfada açılmasını istiyorsak ne yapıyorduk? Buradaki href'in yanına geldim. Target attribute'una alt tire blank diyoruz diye hatırlıyorum. Bakın bunu da yaptım. Kontağa tıkladığımda harici bir sayfada, ayrı bir sayfada benim iletişim sayfama da gitmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar süsleyip püsleyebiliriz. İşte şuraya bir tane giriş ikonu koyarsınız. İşte giriş yap gibi. Giriş yaptığı basıldığında farklı bir sayfaya gider. Az önce gittiğimiz gibi. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şuranın üzerinden bir daha geçiyorum. UL'nin genişliğini %100 yaptım. Daha sonra li'lerin arka plan rengini değiştiriyordum. Ama li'den çıkarttım. UL'nin arka plan rengini verince bütün satır boyunca siyah oldu. Daha sonra benim li etiketlerim blok etiketler olduğu için yan yana gelmiyordu. Inline yapacaktım. Inline deyince de genişlik veremiyordum. Genişlik ve yükseklik. Inline block dedim. Hem yan yana geldi hem de blok olduğu için genişlik ve yükseklik verebildim. Ondan sonra da renklendirdim arkadaşlar. Aslında farklı bir şey de yapmadım. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.